Arkadaşlar bugün sizlerle haşhaşlı revani yapacağız. Gelin hep birlikte malzemelerine bakalım. Merhaba arkadaşlar. Hemen haşhaşlı revaninin malzemelerini sayıyorum. 3 yumurta, 1 su bardağı mavi haşhaş, 1 su bardağı yağ, 1 su bardağı şeker, 1 su bardağı irmik, yarım su bardağı süt, 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilya, 1 su bardağı un. Hemen başlıyorum. 3 yumurtayla şekerimi hemen çırpacağım. Köpürtene kadar çırpıyorum. Hemen sütümü ilave ediyorum. Önce sıvıları, sonra katıları koyacağım. Sonra yağımı ilave ediyorum. Tekrar karıştırıyorum. Mavi haşhaşımı ve irmiğimi döküyorum. Unumu yavaş yavaş ilave ediyorum. Bu arada bir paket kabartma tozu, bir paket vanilyayı ilave ettim. Tekrar karıştırıyorum. Unumu kontrollü olarak döküyorum. Yumurtanın büyüklüğüne, küçüklüğüne göre unumuzun alımı şey yapıyor, değişiyor arkadaşlar. Haşhaşlı revaninin hamuru hazır. Önceden ısıttığım fırında pişireceğim şimdi. Bu şekilde.
Revanim fırına gitmeye hazır arkadaşlar. Piştikten sonra tekrar görüşeceğiz. Revanim pişerken ben de hemen şerbetini yapıyorum. 1,5 su bardağı şeker, 2 su bardağı su. Kaynadıktan sonra bir 10-15 dakika kadar kaynaması yeterli olacaktır. Çok kıvamlı bir şerbet olmayacak, daha cıvık olacak. Üzeri için de krem şanti yapacağım. 2 paket krem şantiye 1 su bardağı süt ekleyip çırpmaya başlayacağım arkadaşlar. Şantim hazır. Şantim hazır. Dolaba koyup soğumasını bekleyeceğim arkadaşlar. Kekim piştikten sonra şerbetim ve kekim ılık hale gelecek ikisi de. Ondan sonra tekrar buluşalım. Revanim ve şerbetim hazır. İkisi de ılıdı arkadaşlar. Şerbetiyle buluşturuyorum. Her yere eşit gelecek şekilde dökeceğiz. Ve tamamen soğuduktan sonra krem şantisini üzerine hemen ekleyip servise hazırdır. Bu şekilde. Her yerine eşit gelecek şekilde döküyorum ve tamamen soğumasını bekleyeceğiz. Krem şantisini koymadan önce. Ve son olarak da krem şantisini ekliyoruz arkadaşlar. Soğumuş krem şantisini üzerine yayacağım. Ve haşhaşlı revanim hazır arkadaşlar. Herkese afiyet olsun. Kanalımı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Şimdiden teşekkür ederim.